Merhaba sevgili yengeç ve yükselen Ay burcu yengeç olan güzel takipçilerim. Aile ve duygularda, aileniz duygularda daha ön planda olacak. Ev, yakın çevre gerginlikler yaratabilir. Sabır göstermeniz gereken konular size güzel kazançlar sağlayacak. Geriye bakmak değil, ailenizle ileriye bakmayı öğrenerek, daha birbirimizle bütünleşerek huzuru ve dengeyi yeniden çözüm odaklı var edeceksiniz. 7 Nisan'da Merkür, 13 Nisan'da Venüs Balık Burcu, 13 Nisan'da da Terazi Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek. Özellikle eğitim, seyahat, akademik anlamdaki hukuki meseleleriniz, yurt dışı ile bağlantılı işlerinizle ilgili harekete geçmeniz ve bu konularla ilgili farklı kapılardan gelecek desteklerle birlikte harika enerjiler yaratabilirsiniz. Evet, sen olman gereken noktada en iyi şekilde kendini göstereceksin. Kurumsal ve özellikle demir, metal, inşaat, tekstil, gümüş, altın piyasasında ve dijital bilgisayar üzerinde çalışanlar için biraz daha tedbiri elden kaçırmamak lazım.